Abilerim, ablalarım, yeni doğdum ben. Saniyeler, dakikalar, <laughs> saatler, günler, haftalar, aylar, mevsimler, yıllar geçtikçe büyüyeceğim ben. Kocaman adam olacağım.
Sevgili pıtırcıklarım, hepinize merhaba. Evet, bugün bir dersle daha karşınızdayım. Az önce Gökhan bebeği izlediniz galiba, değil mi? Biraz sakallı bir bebekti ama idare ediverin artık. Evet, o bendim. Bebektim, doğdum. Saniyeler geçti, dakikalar geçti, saatler geçti, günler geçti, haftalar geçti, aylar geçti, mevsimler geçti, yıllar geçti. Bakın ne oldu? Gitgide zaman ilerledi. Dakikalar saatleri kovaladı. Böylelikle ne oluyor çocuklar? Akrep yelkovanı kovalıyor, yelkovan akrepi kovalıyor. Birbirini kovalıyorlar sürekli. Bir o kovalıyor, bir o kovalıyor. Bir o kovalıyor. Bir bakıyoruz ki dönüyor, dönüyor, dönüyor. Bir gün tamamlanıyor. Bir defa dönüyor, bir defa daha dönüyor. Toplam ne oldu? 24 saat oldu. Bir günü tamamlıyorlar. İşte bugün sizlere gün, hafta, ay, mevsim ve yılı anlatacağım. Hazır mıyız? Süpersiniz. Bu koşuşturmaca devam ederken akrep ile yelkovan birbirlerini kovalarken bir şey oluşturdular. Acaba ne? Düşünün bakalım. Hadi bekliyorum, bekliyorum. Çabuk. Evet. Süpersiniz. Bir günü oluşturdular çocuklar. Peki bir gün ne anlam ifade ediyor? Neye denk geliyor? Bir gün dediğimiz zaman çocuklar bir gün 24 saate eşit. Daha önceki derslerimizde bunu işlemiştik. Neymiş? Duymadım. Süpersiniz. Bir gün 24 saate eşit. Biliyorum yavrularım. Hepiniz okulu özlediniz şu an. Biz okula, evet ben de çok özledim. İnşallah bir an önce başlayacağız. Şimdi biz okula gittiğimiz günler hangi günlerdi? Okula gitmediğimiz o tatil dediğimiz günler hangi günlerdi? Bizim en sevdiğimiz gün vardı mesela. Okulların bittiği gün, hafta sonu tatilinin başladığı gün mesela cuma. Okulun başladığı ilk gün pazartesi.
Ben okula geldiğim günlere ben hafta içi diyorum. Ve bu 5 günden oluşuyor. 5. Okula gelmediğim günler hafta sonu dediğimiz günler ise 2 gün. Bakın 5 gün okula geliyorum. 2 gün tatil yapıyorum. Peki ben hangi günler okula geliyorum? Onları öğreneceğiz. Haftanın 5 gün okula geliyorum dedim. 2 günü tatil yapıyorum. Peki o zaman bir haftada kaç gün varmış? Evet, duymadım. Süpersiniz. 7 gün var. Bakın pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Cumartesi, pazar. Şimdi burada tekrar edelim. Evet, günlerimiz nelermiş? Haftamızın ilk günü, okula başladığımız gün pazartesi, evet, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Evet. Peki okula gelmediğimiz, tatil dediğimiz günler en sevdiğiniz günlerdi galiba. Cumartesi ve pazar. Kaç tane gün saydım? Tekrar edelim. 7. O zaman bir hafta kaç günmüş? 7 gün. Şimdi çocuklarım ne oldu? Bu günler birleşti, haftalar oluşturdu dedik. Peki haftalar da birleştiği zaman artık günlerimiz çoğalıyor, saatlerimiz çoğalıyor. Haftalarımız da birleştiği zaman neyi oluşturuyordu?
Öğretmenim aylar oluşturur.
Süpersiniz. Ayları oluşturuyor. Evet, aylar oluşturuyor. Bunu unutmuyoruz. Peki bir tane ayımızda şu an hangi aydayız biz? Nisan ayındayız. Nisan ayımızı diğer aylar için de geçerli. Nisan ayımızı kaç tane hafta oluşturuyor? Veya Nisan ayımızda kaç tane hafta var? Duyamadım. Evet, bekliyorum.
Öğretmenim, öğretmenim 4 tane hafta var.
Duymadım. Evet, 4 tane haftamız var. Veya şöyle de diyebiliriz. 4 hafta birleştiği zaman bir ayı oluşturuyor. 4 tane hafta birleşiyor, bir ayı oluşturuyor. Peki çocuklar, bizim bir tane mi ayımız var? Hayır. Toplam 12 tane ayımız var. Bunları parmaklarımızla da sayabiliriz. Burada önce ben sıralayayım. Sonra sıraladıktan sonra parmaklarımızla da sırasıyla aylarımızı sayalım. Evet. İlk ayımız Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Toplam kaç ayım oldu benim? 12 tane ayım oldu. Burada da gördüğünüz üzere. Parmaklarımızla da şimdi sayalım sırayla. Başlıyorum. Siz de kaldırın bakalım parmakları göreyim. Elleri kaldır, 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 kaldır. Oo, süpersiniz. Sayalım birlikte. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Kaç tane oldu? Bak 5 saydım, 5 daha saydım, 10 yaptı. Devamında kaç tane saydım? 2 tane daha saydım. Toplam benim kaç ayım oldu? 12 tane ayım oldu. Şimdi genel bir tekrar yapalım bakalım. Ne işledik biz? Neyi öğrendik? Pardon. Saatleri öğrendik. Saatler, hani akreple yelkovan birbirini kovalıyordu ya sürekli. Saatleri oluşturduk. Saatler neyi oluşturdu? Evet, günleri. Günler neyi oluşturdu? Haftaları. Haftalar neyi oluşturdu? Aylar oluşturdu. Şimdi bizim bu 12 tane ayımız da birleştiği zaman bir kavramı oluşturacak. Ama onun öncesinde benim bu ayların birleşmesiyle bir şeylerimiz oluşuyor. Acaba ne? Hani bazen böyle kış ne dedim ben ya, ağzımdan kaçtı. Bazen üşüyoruz. Bazen böyle sıcaklıyoruz, üstümüzü çıkarıyoruz, kısa kollarla geziyoruz. Bazen yapraklar dökülüyor. Bazen ise kuşlar cıvıl cıvıl ötüyor, çiçekler açıyor, ağaçlar yemyeşil oluyor. İşte biz onlara ne diyoruz? Bunlar birleşiyor, birleşiyor, birleşiyor. Evet, duymadım. 4 tane bunlar. Evet, süpersiniz. Bunlara ne diyoruz biz? Mevsim diyoruz. Mevsimler oluşuyor. Kaç tane benim mevsimim varmış? 4 tane mevsimim var. Evet, bu mevsimlerim hangileri? Şimdi tekrar edelim, sayalım. İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış olmak üzere kaç tane bizim mevsimimiz varmış? 4 tane mevsimimiz var. İlkbahardan başlayarak saydık ama sonbahardan da başlayabilirsiniz, fark etmez. O zaman da ne olur? Sonbahar, kış, ilkbahar, yaz şeklinde ne oldu? Bak yine değişmedi. Yine 4 mevsimimiz oldu. Yalnız sıralarını unutmuyoruz mevsimlerimizin.
Ve bu 4 tane mevsimimiz bizim birleşti. Neyi oluşturdu? Duymadım. Evet, hadi bekliyorum. Çabuk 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 hadi çalıştıralım saksıları. Evet.
Öğretmenim bir yıl oluşturur.
Süpersiniz. Bir yılı oluşturdu. Çok şükür yılımızı oluşturduk. Şimdi videomuzun devamında şöyle yapalım çocuklar. Ben sizlere sorular sorayım. Siz de bana cevaplayın. Ama şöyle yapalım. Soruları sorarken siz soruları sorduktan sonra videoyu duraklatın. Önce kendiniz cevaplayın. Tamam? Sonra da doğru cevabı ben size vereyim. Bakalım öğrenmiş miyiz, öğrenememiş miyiz? Tamam? Anlaştık mı? Süpersiniz. Şimdi birinci sorumuz gelsin bakalım. Kulaklarımızı ne yapıyoruz? Açıyoruz, değil mi? Şöyle açalım bakalım. Kocaman olsun kulaklarımız. Yılımızın ilk ayı. Evet, bekliyorum. Şık vereyim mi isterseniz? Yo, bence bilebilirsiniz. Süpersiniz. Ocak. Evet. İkinci sorumuza gelelim. Yılımızın son ayı. Evet, zamanımız başladı. Tik tak, tik tak, tik tak. Devam ediyoruz. Evet, düşünün. Son ay, son ay, son. Baş, son, baş, son. İlk ay, son ay. İlk ay. Evet. Süpersiniz. Aralık. Evet. Peki, size bir tane daha soru. Böyle çok heyecanlanırız. Okullarımız açılacağı zaman bizim okullarımız hangi ayda açılıyor? Şöyle bir geçmişe gidelim bakalım. Düşünün bakalım. Bu sizin kitaplarınızı aldığınız, elbiselerinizi aldığınız, böyle okula okuma heyecanına yeni yeni başladığınız aylarımız. Ayımız daha doğrusu. Hangisi? Düşünün bakalım. Evet, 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 dinliyorum. Hadi. Eylül olacak. Devam edelim. Peki, okulumuzun kapandığı ay. Evet. Bekliyorum. Okulumuzun kapandığı ay. Süpersiniz ya. Haziran ayı. Devam edelim. Şunu ben size anlatmadım. Bizim en kısa ayımız hangisi? Normalde bizim aylarımız kaç gün? 30 gün ortalama. 30 gün değil mi? Bir ay 30 gün ortalama. Ha, bazıları 31 gün oluyor. Bazıları 28 gün oluyor. Bunu ben size ipucu olarak veriyorum. Bir tane ayımız 28-29 çekebiliyor. Ona biz en kısa ayımız diyoruz. Peki bu en kısa ayımız hangisi? Evet. Bekliyorum.
Uykum geldi çocuklar ya. Hadi hızlı biraz. Süpersiniz. Evet. Şubat olacak. Devam edelim. Bir günümüz kaç saat? Dönüyor. Saatimiz dönüyor. Evet. Bir günümüz kaç saat? Duymadım. 24. Evet. 12 gittik. 12 daha gittik. Ne oldu? 24 saat oldu. Peki. Haftamızın ilk günü. Videomuzu arada bir durdurun. Siz düşünün, cevaplayın. Sonra ben cevaplayayım. Evet, haftamızın ilk günü pazartesi günü. Peki, haftamızın son günü. Evet. Güzel. Evet, pazar. Aferin. Peki, bir hafta kaç gündü? Bir hafta kaç gün? Düşün, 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 düşün. Evet, bir hafta süpersiniz, 7 gün. Peki, bizim tatil günlerimiz hangileriydi? Tatil günlerimiz. Evet. Tatil günlerimiz. Güzel. Cumartesi ve pazar. 2 gündü değil mi? Peki, yaz mevsiminden sonra hangi mevsim geliyordu? Evet. Düşünün bakalım, yaz mevsiminden sonraki gelen mevsimimiz bizim. Düşünelim, düşünelim, düşünelim. Süpersiniz. Sonbahar. Peki, bizim mevsimlerimiz hangileriydi? Evet. Hadi bunu da bilelim, gidelim artık, değil mi çocuklar? Evet. Mevsimlerimiz, mevsimlerimiz, mevsimlerimiz hangileriydi? Söylüyorum. Kaç taneydi? 4 taneydi. Neydi bunlar? İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Tekrar edelim. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış veya sonbahar, kış, ilkbahar, yaz. Sıralamayı karıştırmadıktan sonra istediğiniz mevsimden başlayabilirsiniz. Peki, şimdi bu videonun sonunda bir de kısa bir tekrar olacak. Onu birkaç defa izleyin. Tekrar tekrar izleyin. Daha iyi pekiştirelim. Tamam? Sizleri çok seviyorum. Çok özledim öğrencilerim. Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Günler pazartesi, salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi ve Pazar. Şimdi aylarımızı sayalım. Siz de benimle birlikte. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Şimdi en son mevsimlerimizi tekrar ediyoruz. Siz de bana eşlik ediyorsunuz. Gelsin mevsimlerimiz. Kaç taneydi? 4 taneydi. Sonbahar, yapraklar dökülmüş, sararmış. Kış, her yer soğuk, buz gibi, kar var. Çiçekler açmış, yemyeşil. İlkbahar ve deniz, kum, güneş. Evet, yaz. Aferin size.